Günaydın. Yine bugün ne yedim konulu videoya hoş geldiniz. Bugün size gün boyu ne yediğimizi göstereceğim. Hem ben diyetteyken kendim ne yediğimi hem de İlker'in, Irmak'ın ne yediğini göstereceğim. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıda ne yiyeceğimizi göstereceğim size. Irmak sabırsızlanıyor. Irmak'ın son zamanlarda kahvaltısı genelde bu şekilde oluyor. Yumurtalı bir şey, içindekiler değişiyor. Patates, kıyma ya da başka bir şey, kaşar peyniri gibi yani değişiyor. Ama böyle genel olarak bu şekilde kahvaltısı. Zeytin, peynir ve bugün ekstradan salatalık koydum. <laughs> Irmak'ınki bu şekilde. Benim canım bugün hiçbir şey istemiyor ama karnımın da hiç boş durmasını istemiyorum. Çünkü boş olduğu zaman bir dahaki öğünde çok daha fazla yiyorum. O yüzden böyle kendime bir detoks suyu yaptım. Yaparken de gördünüz zaten. Poğaça hamuru yoğurdum. Yorumlara yazarım bunun içine ne kattığımı. Pofuduk bir şey oluyor. İnşallah yine güzel olur bu sefer de.
Bana bak.
Ne renk çiçek? Biz de artık Snapchat'teyiz. Snapchat ismimiz Irmak'la Hayat. Ekrana yazarım.
Tabii ki biz burada ne yapıyoruz? Poğaçaların pişmesini bekliyoruz.
Anne.
Irmak'la ikimiz. Efendim tatlım.
Olmaz. Olmaz.
Olmamış bence.
Olmaz.
Evet.
Anne,
Ve pofuduk poğaçalarımız hazır.
anne,
Sen de mi istiyorsun? Tam soğusun biraz. Benim öğle yemeğim, bu hazırladığım poğaçalardan kendime bir tost yaptım. İçerisinde görünüyor mu?
anne.
Ton balığı var. Efendim canım.
Anne bak tutmaz.
Evet. Bir de yanına ayran koydum. Bugünkü öğle yemeğim böyle. Irmak'ın da öğle yemeği bu şekilde, kahvaltı gibi oldu biraz. Tam öğle yemeği denilir mi bilmiyorum. Yumurtası, zeytini, peyniri ve yaptığım poğaçalardan koydum. Bir bardak ayran koydum yanına bir de.
Bitmiş. Bitmiş.
Bugünkü menümüz böyle.
Bitmiş.
Bunlar 5-6 dakikadır böyle kaynıyor. Şimdi patateslerini atıyorum. Havuçlarıyla birlikte.
Anne bitmiş.
Bitmedi kızım, az kaldı.
Az kaldı.
Irmak da orada mandalina savaşı yapıyor.
Anne. Şöyle ben de.
Ne sırası sende? Yemeği sen mi yapacaksın? Dağılmışsın. Of, üste bak nasıl batırmış. Hadi şimdi yukarı gidelim, üstünü değiştirelim. Şunu yapayım da ben. Tamam, şimdi bunun üstünü örtüyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bulgur pilavı yapacaktım aslında ama bulgur kalmadığı için yine pirinç pilavına kaldık. Ay ne kadar çok tereyağı koymuşum. Resmen intihar yani. <laughs> Ve pilavı da pişmeye bırakabilirim.
Şimdi bıcı bıcıya gidiyoruz. Üstümüz zaten battı. En azından yıkanmış oluruz. Değil mi kızım? Bıcı bıcı istemiyor musun?
İstemiyorum.
Aa, yapmayalım o zaman.
İstemiyorum.
İstiyorum.
İstiyorum.
Biraz önce geldi işten, biraz rahatsız. Şimdi onun için limonlu ıhlamur yapacağım. Hiçbir şey yemedi. Biz yedik Irmak'la yemeğimizi. O hiçbir şey yemedi. Şimdi ıhlamur yapayım dedim. En azından iyi gelir belki. Aa, Irmak uyuyor. Babası uyumuş.
Evet, üzüyoruz.
Aa. <laughs> Çizgi film izliyoruz Rafadan Tayfa. <laughs> Aile boyu. Ben burada Irmak babasını kıskandı, orada yatıyor. <laughs> Fark ettiyseniz Irmak bu ara sürekli konuşuyor. Yani o an konuşacak kelime gelmediyse aklına şey yapıyor, sayı sayıyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Yani hani yeter ki konuşsun, yeter ki ağzından bir kelime çıksın yani. Bir de yeni kelimelere açık. Geçenlerde sıra bende dedim. Yani 2-3 gündür beri o sıra bendeyi kullanıyor. Ondan sonra başka şu an aklıma gelmiyor da öyle kelimeleri çok. Ben yaptım mesela, o da var. Zaten anne kelimesi günde milyon kere söylüyordur yani. Milyon kere söylüyordur anneyi. Ben de mi yatayım? Sen de yat diyor. Spora bugün de başlamadım. Bir iki parça sipariş verdim pilatesle ilgili. Ve pilates minderimi evde bulamadım. Bilmiyorum nerede. Yeni de sipariş vermedim. Mindersiz yapacağım bir süre bulana kadar. Çok yaşa. <laughs>
Anne.
Efendim canım.
O kadar da baba. O kadar baba. O kadar baba.
Uyuyor baban. Uyuyor baban kızım. Hasta olmuş. Öp, öp geçsin babanın hastalığı. Öp.
Düşme kızım, dikkat et.
Bu hafta sporum kaldı büyük bir ihtimal. O yüzden haftaya pazartesi, <laughs> yani genelde diyete başlarlar pazartesi. Ben spora başlayacağım diyorum. Pazartesi günü başlarım büyük bir ihtimal pilatese de. Bu arada diyet gayet iyi gidiyor. Çok, çok fazla kilo vermedim ama yine de eksildi yani. Bundan 2 hafta önce tartıldığım kilodan eksiğim yani şu an. Tartıya pazar günü çıkmayı düşünüyorum. Çünkü hep pazar pazar çıktım. 2 kere üst üste pazar günleri çıktım yani. Hani orantılı olsun, orantılı gitsin istiyorum. 2 haftada bir tartılıyorum. Yine bu pazar ikinci hafta olacak. Tartılacağım yani güncel kilomu sizlerle paylaşacağım. 60. güne gelelim. Ondan sonra da ne yapacağıma karar veririm artık. Ama şimdilik 60. güne kadar full diyet, yani yapabildiğim kadar <laughs> full diyet yapmayı düşünüyorum. Ben de çok yorgunum. 2 gündür ve dinlenemiyorum. Uykumu alamıyorum. Büyük bir ihtimal vlog düzenlerim. Ondan sonra da ailecek yatarız gibi gözüküyor. İlker hasta, ben yorgunum. Irmak bebek. <laughs> O bebek olduğu için yatacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve aşağıya bize yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.